Kızlar hadi.
Gizem'in açığını kapatmaya çalışan Nur bugün altınları almaya kararlı anlaşılan. Ay kızların topladıkları yıldızları geçmeye başladı.
Ne olur Allah'ım sana yalvarıyorum. Ne olur yapalım. Harikasınız. Ne olur yapalım Allah'ım. Ne olur sana. Ne olursun yapalım. Son iki dakika hadi. Hadi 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 hadi. Gel yakınsın zaten. Nerede görüyorsan al. Süper. Evet. Oradan al. Zamanı. Al nerede görüyorsan al. Al. Topla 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 topla.
Buraya koyma.
Gel gel.
Hadi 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 hadi.
Emine burada var.
Şunları gel.
Hadi Son bir dakika, son bir dakika.
Gel.
Var, var. Ya sizin burada ne işiniz var ya?
Süre azaldıkça kızların hareket alanı giderek daralmaya başladı.
Hadi bebeğim yapacağız.
Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı. Son on saniye yetişirsiniz Allah'ım.
Buraya gel.
Nur çok iyisin, hadi hadi.
Çabuk. Bunlar çabuk.
Nur şuraya git şuraya. Son bir dakika. Arkaya gidin arkaya.
Hadi.
Daha zaman var hadi.
Evet alacağız alacağız.
Hadi.
Alacağız alacağız.
Bir dakika dedi yok. Hadi hadi harikasınız kızlar. Biraz daha hızlı. Hadi.
Arkaya gidemeyiz. Bekle.
Yönlendir
Arkaya gidemeyiz bekle.
Gidebilirsiniz hadi vakit var. Süpersin. Büşra kaybediyoruz.
Gel gel.
Bekle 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 bekle. Bekle.
Buraya gel. At ve gel.
Toplasın da.
Gel. Gel.
Buralarda göremiyorum.
Nur buraya gel.
Şuraya Gidiyoruz. Emine. Emine burada.
Gel. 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 Yeşilleri alma.
Öyle mi?
Nur şuraya gel hadi. Koş. Al bunları. Bunları al. Nur. Bunları al.
Ya
Çabuk. Al buradakileri. Topla çabuk.
Kızlar hadi hadi çok iyisiniz.
Topla çabuk.
Emine zor da olsa Nur'u ikna edebildi. Tıpkı yıldızlar gibi daha çok toplamak için tekrar hedeften uzaklaştılar.
Haydi Büşra daha hızlı gel. Büşra bir tık daha hızlı olman lazım.
Aa gördüm gel.
Ya Büşra Ya, ya ne yapıyorsun ne?
Buraya gel. Kaç tane var?
Çok iyisin Nur hadi. Buradakileri al gel. Hadi.
Çok az. Doldur.
Hadi Esra yönlendir sen onu.
Gel gel gel.
Evet.
Buraya gel.
Evet.
Buraya gel. Gel gel.
Evet.
Buraya gel.
Kazandık.
Buraya gel. Kazandık. Arka tarafa gitmemiz lazım.
Dur hadi hadi gelin.
Kazandık.
Toplayın o tarafı.
Kızlar kasaları doldurmak için kıyasıya mücadele ederken hedefe zamanında ulaştırmayı da hesaba katmak zorundalar.
Nur gel, gördüm. Gel gel Nur.
Nur çok iyisiniz. Hadi biz de biz de oyun bizde hadi çabuk. Hızlı hareket edin.
Tamam mı?
Daha hızlı ol. Her yeri görün.
Ya Büşra haydi. Daha hızlı ya.
Nur'un yaptığı atak Habibe'yi endişelendirmiş olacak ki stresten yerinde duramıyor adeta.
Şunu al. Şunu al.
Büşra çok alman lazım kazanmamız için.
Gel. Görüyorum.
Çok hızlı. Büşra hadi.
Tamam gel. Gel buraya. Bunları da al.
Burası burası. Var.
Nur.
Her yeri gör Esra.
Şunu al. Şuraya. Tamam.
Tamam geliyorum bekle. Emine. Burası ve burası. Tamam, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Hadi.
Yeşil görüyorsan at.
Çok iyisin Nur. Hadi Büşra. Büşra. Esra. Ya buraya. Bir dakika. Önde toplayın. Bir dakika kaldı. Öne gel öne. Öne doğru gelin. Öne. Bir dakika kaldı Büşra. Bir dakika kaldı.
Sürenin bitmesine saniyeler kala ay kızlar hedefe yakın mesafede toplamaya devam ederken yıldızlar büyük risk altındalar.
Nur bak buraya bak.
Çok iyisiniz Nur. Hadi öne doğru gel. Hadi
Alacağım. Alacağım, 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 alacağım. Bak
Öndeyiz hadi hadi.
Koş çabuk.
Hadi yirmi. Gel. Gel. Gel.
Son on saniye. Çabuk!
Bunları al.
Tamam yere düşer sayılmıyor.
Süre, lan süre bitti süre. Anlamıyor musun sen?
Ya buraya geldik buraya.
Hayır. Süre bitti işte ondan sonra. Hayır koyamam. Hayır. Ya hayır ya süre bittikten sonra düştü. Ya hayır ya. Yapmadık. Evet koyduktan sonra düştü. Çünkü Çünkü bu kasayı Çok bu şekilde koyduk.
Sadece koyduk. Çok düştü. Takıldı
O şekilde düştü.
Bu şekilde koyduk. Böyle oldu böyle devrildi. Devrildi bunun üzerindeydi.
Şu an gerçekten sinirden ağlıyorum. Bu kadar çok mücadele etmişken böyle bir şey olamaz.
Bizi ilgilendirmiyor
ya. Yanlış bir şey olmasın.
Biz öndeyiz gerçekten çok iyi topladın.
Tamam yani beni ilgilendirmiyor. Hayır zaten kaybettiler yani. Kendileri döktüler. Son saniyeni yetiştirseydi o zaman evet. Sen niye koştun geldin?
Biz niye koştuk?
Bir tane iki tane daha alacağım diye kaybettiler işte. Emine'nin dikkatsizliğiydi. Adam gibi koysaydı o zaman.
Hayır ya, hepsi başında öyle bekle, bekleyene kadar alsalardı elinden doldursalardı.
Sonuçta duydular son on saniye, on beş saniye. Bunları duydunuz. Ona göre ayarlayacaksın.
İnşallah sayılır yani. Başka diyecek bir şeyim yok şu anda.
Ben bu kadar mücadele etmişken olmamalı. <laughs> Ne olursunuz olun ya, ne olur. Ne olur sayılır.
Zaten senin biz kazandık diyorum.
Yanlış bir şey yapmadık.
Çok doluydu.
Yanlış bir şey yapmadık.
İnşallah sayılır yani. Şu an çok iyiyiz.
Ya gördük, hepimiz gördük.
Üzerine koymak değil, doldurmak.
Üzerine Öyle bir şey yok. Hayır, şöyle tamam mı? Aynen şöyle geldi. Şöyle oldu, anladın mı? Böyle döküldü yani. Göz var, nizam var. Hepimiz gördük.
Ya biz de öyle atalım o zaman, önde geleceksin. Böyle bir şey yok. Bitti.
Hayır, bitti yani.
Bak burada benim, burada benim arka, ayağım takıldı ama bunun üzerine koyduğum için düştü. Anladın mı?
Koydun, koydun.
Yani sürenin zamanındayken koydum. Bir dedi an koymadım çünkü ben bunu. Eminim, yüzde yüz dedim ya. Adım gibi eminim ya. Çünkü biz erken zaten geldik, anladın mı?
Evet.
Bakılsın, tamam, bakılacak şimdi. Anneye söyleyeceğiz bunu. O da izledi.
Devrildi.
Tamam, anne izledi zaten.
Sen koydun zaten, ondan sonra devrildi ve süre bitmişti zaten sen koyduktan çok.
Bunları alacak. Ben koyduktan sonra süre bitti çünkü biz süre azalmadan geldik.
Ve eğer Sayılırsa da gerçekten biz kazandık.
Yani on saniyeyken zaten biz buraya koşmaya başladık yani.
çünkü çok iyiydiniz. Onlar gerçekten Büşra kötüydü.
Ne ara bitmiş olabilir ki? Şu iki saniye bile değil yani, iki saniyede ne kadar bitmiş olabilir ki sekiz saniye birden?
Ya dışarı dökülebilir ama süren varsa onu alır.
Ya
Zaten sürem olduğu için oldu. Anladın mı? Biz on saniye sayılır.
Onlar da orada kalacak.
Bak on saniye sayılırken biz oradan gelmeye başladık zaten.
beş saniye önce gelseydin dökülenlerini
Anladın mı?
Ya bir şey söyleyeceğim. Aynı anda geldiniz. Esra nasıl koyabildi peki? Ya bu biraz kabiliyet işi ya da becere- becermiş bence.
Tamam ben beceremedim. Tamam vallahi da beceremedim. Tamam. Tamam sensin ya. Vallahi seninle zıtlaşamayacağım.
Gerçekten siz çok iyiydiniz. Büşra benden bile kötüydü. Hani ben bu oyunda iyi değildim. Gerçekten bunu kabul ediyorum. Toplayamadım fazla. Ama o daha kötüydü. Yani gördüm onun kasasını.
Ben de gördüm.
Yani.
Tamam ağlama lütfen, tamam mı?
Olabilir, ağlasın, sinirleri gerilmişti. Ya üzüldü, anladın mı?
Nur bu hafta çok ağlayacağı benziyor bence. Haftanın ortasındayız. Üç gündür ağlıyor kız.
O zaman bir şey yapması lazım kızlar. Ağlamamak
Bence de.
Tamam kızlar, topladınız, emek ettiniz. Şimdi tartalım bakalım. Önce yıldızlardan başlıyorum.
Tart. Öyle mi? O zaman şey yapalım mı anne?
Bunun içine koyalım, bir tek kasada tartalım.
Tamam. Tamam.
Yere döküleni alacağım, korkma.
Tamam. Tamam.
Buraya gelmiş çünkü.
Emeğimiz var biliyor musun anne?
Tabii hiç kimsenin emeğine haksızlık yok.
Canımızı- Aynen şöyle alalım onları da. Kızlar yere dökülen var mı?
Oh, oh.
Getireyim ben anne istersen, koyayım mı?
Koy, hadi koy oraya.
Varsa kızlar bakın.
Koy teraziye şimdi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tam
sekiz kilo beş yüz gram.
Tam
Sekiz buçuk kilo güzel.
Oo, akşama barbunya yemeği var.
Evet. Ay kızlara geldi sıra. Kızım, bu ne burada? Bak, oradan gelirken koştun, e, şeye kasayı attın buraya doğru. Koymadın üstüne. Biraz sonra da seyredeceğiz. Bu yerdekiler sayılmıyor. Kasanızdakiler sayacağız. Tamam mı?
Bunlar da hep düşmüş bizim kasada.
Al.
Beş kilo yedi yüz elli.
Haydi kızlar. La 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 la. O yıldızlar.